Taraftarlar sevgi gösterilerinde bulunuyorlar. Jandarma güvenlik önlemi aldı. Bu arada yine tesis çalışanları gerçekten de bizimle, Fenerbahçe futbol takımıyla çok ilgilendiler. Ve şimdi bizi yolcu etmek için kapıdalar. Kaptan Alex de Souza taraftarların isteğini kırmadı. Onlarla fotoğraf çektirecek.
Aç önü aç.
Kaptan Alex de Souza dövizlerle birlikte şimdi fotoğraf çektiriyor. Objektiflere poz veriyor. Ve bu güzel görüntülerle biz de Topuk Yaylası'na veda edeceğiz. Evet. Son olarak Kaptan Alex de Souza objektiflere poz verdi ve otobüsteki yerini alıyor. Şimdi yolculuk başlayacak.
Çektin mi abi?